Maçın hakemi Erman Tor oldu. Atak geliştiren takım Galatasaray. Tanju'dan Serhat. Serhat ceza alanına sokuluyor. Vuruşunda top oyun alanının dışında. Taşkın. Abdülkerim. Orta içeriye doğru Cengiz'in kafa vuruşunda top dışarıda. Görüntüde Cengiz. Yine Boluspor atağı Abdülkerim. Demirovic, sonuç yok. Prekazi. Uğur. Tugay. Kaleci Abdullah. Tekrar Prekazi. Hasan. İlk yarıda gol yok. İkinci 45 dakika. Uğur. Hasan vuruyor, top kalenin hemen yanından oyun alanının dışına çıkıyor. Kaptan Salih çıkarttı, Prekazi ve top dışarıda. Cengiz, Simovic. Köşe atışı Galatasaray'ın. Son anda çizgiden çeviriyor Boluspor defansı. Dakika 85, Cengiz ve Boluspor 1-0 öne geçiyor. Galatasaray defansında pas hatası, Cengiz pozisyonu iyi değerlendiriyor, aşırtma bir vuruşla takımının galibiyet golünü atıyor. Hasan, Abdullah. Karşılaşmanın skoru Boluspor 1, Galatasaray 0. Sayın Güneş, zorlu bir 90 dakikadan sonra Galatasaray'ı 1-0 yendiniz. Bugünkü maçın kritiğiyle birlikte Boluspor'un ligde kalma şansını değerlendirir misiniz?
Şimdi Boluspor olarak oynadığımız futbol şu anda bulunduğumuz yere göre değil. Çok daha iyi oyun sergiliyoruz fakat skora yansımadı bu. İlk defa daha kötü futbol oynandığı halde skora iyi yansıdı. Aldığımız bu 3 puan Boluspor'u bu anda zannediyorum ligde rahatlıkla bırakır.